İslam ve göçmen karşıtı agresif açıklamaları, Faslılara yönelik hakaretleri, kışkırtıcı söylemleri ve sosyal medya kullanımı nedeniyle sık sık eski ABD Başkanı Donald Trump'ı anımsatıyor. Kimden mi bahsediyoruz? Hollanda aşırı sağcı Özgürlük Partisi lideri Wilders'tan. Wilders uzun zamandır Avrupa'daki aşırı sağın önde gelen demirbaşlarından biri. Öyle ki 2018 yılında Temsilciler Meclisi'ne ülkedeki camilerin ve İslam okullarının kapanmasını, Kur'an-ı Kerim'le burkanın yasaklanmasını içeren yasa tasarısı sunmuştu.
Sadece Kur'an'ın yasaklanmasını içermiyordu, evinde Kur'an bulunduranın da terörist olarak tutuklanmasını öngörüyordu. Ya da camiye gitmeyi, camileri kapatmayı yasaklamıyordu. Sadece ilaveten cami oluşturmak, beraber birlikte cemaatle namaz kılmak suç sayılacaktı. Ve bunun bir diğer açıdan İslam ilkokulları, İslam okulları vardır Hollanda'da. İşte ilkokul, ortaokul ve üniversite seviyesinde. Bu okullara öğrenci göndermek de Wilders'a göre suç sayılacaktı. Bunu da iptal etmek zorunda kaldı.
Ancak 22 Kasım'daki genel seçimleri kazandıktan sonra İslam karşıtı görüşlerinde yumuşama sinyali veren Wilders bu konuda ilk somut adımı da attı. Daha önce sunduğu tasarıyı geri çekti. Peki tüm politikalarını göç ve İslam karşıtlığı üzerine kuran Wilders neden böyle bir karar aldı?
Ve şu anda Hollanda politikasını tamamen aslında Omtzigt domine ediyor diyebiliriz. Wilders ve Yeşilgöz ikisi birlikte asla bir iktidar olamıyorlar. Kesinlikle Omtzigt'in desteğine ihtiyaçları var. Bu yüzden de şu anda koalisyon görüşmeleri 48 günden beri sadece Omtzigt'i Wilders'ın artık eskisi kadar radikal olmayacağına ikna etmeyle geçti. Bu geçtiğimiz hafta o tekliflerini geri çekerek bir bakıma Omtzigt'e boyun eğdiğini ilan etmiş oldu.
Yasa tasarısı yeterli sayıda milletvekilinin desteğini alamadığı için meclis arşivinde bekliyordu. Hatta Hollanda Danıştay'ı da bunun demokratik hukuk devletinin temel ilkelerine aykırı olduğunu belirtmişti. Aşırı sağcı lider koalisyon için kendisine sıcak bakmayan diğer partilere seslenmiş ve gölgenizi aşın, birlikte çalışalım mesajı göndermişti. Bakalım Wilders'ın bu hamlesi durumu değiştirecek mi?
Wilders kendisine karşı çıkılmasına sebep olan, bugüne kadar koalisyonlarda, mecliste hep dışlanmasına sebep olan bütün tekliflerini geri çekti. Ancak herkes şunu biliyor ki Wilders gerçekten samimi değil. Bunu başbakan olmak için yapıyor. Bu da görüşmelerin daha zor geçeceğinin ilk adımı, ilk habercisi.
Ve bu akşam da 19. saat ana haberin sonu.